Ben seni uzaktan gördüm de anneme çok benzettim. Para falan da istemiyorum. Haftaya da bayram. Elini öpebilir miyim acaba?
Annene mi benzettin?
Hı hı.
Tabii ki öpebilirsin. Ne demek? Ay yavrum.
Teşekkür ederim teyze. Hepinize merhaba güzel insanlar. Bugün çok güzel bir sosyal deneyle yine karşı karşıyayız. Bugün yaşlı amcalarımın, teyzelerimin yanına gideceğim. Annemin babamın olmadığını söyleyeceğim ve ellerini öpmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Hadi başlıyoruz. Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyi misin abi? Bir sorabilir miyim acaba? Ben yetimhanede kalıyorum da sizi de babamı çok benzettim. Acaba haftaya da bayram. Elinizi öpebilir miyim? Amca parayı istemiyorum. Elini öpmek istiyorum.
El öptürmüyorum ben.
Müsaitsen bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Benim annem babam yok da senin de babamı çok benzettim abi. Haftaya da bayram. Elini öpebilir miyim acaba?
Yavrum öpsün. Ben de gözlerinden öpeyim yavrum. Annem baban ne oldu? Rahmetli mi oldu yavrum?
Oldu abi, rahmetli oldu.
Etmiyor yavrum.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm amca. Bir şey sorabilir miyim acaba?
Ne?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Yani benim annem babam yok da haftaya da bayram. Elinizi öpebilir miyim acaba?
Yok oğlum, hadi gidelim.
Selamünaleyküm abla. Bir şey sorabilir miyim acaba? Bir şey sorabilir miyim?
Ne soracaksın?
Benim annem babam öldü de haftaya da bayram. Sizi anneme benzettim. Elinizi öpebilir miyim acaba?
He?
Elinizi öpeceğim.
Yok, sağ ol, sağ ol, sağ ol yavrum, sağ ol. Yok, o zaman. Hadi sağ olasın, ömürlü olasın. Hadi.
Sağ ol. Selamünaleyküm amca. Bir şey sorabilir miyim? Ben sizi uzaktan gördüm de benim annem babam da yok. Para falan da istemiyorum. Babama sizi benzettim. Elinizi öpebilir miyim acaba? Haftaya da bayram zaten.
Öp gülüm, ben de seni öpeyim be. Ben de seni öpeyim. Oh koçum benim.
Teşekkür ederim amcam benim.
Rica ederim.
Sorabilir miyim acaba? Ben sizi uzaktan gördüm de sizi babamı çok benzettim. Para falan da istemiyorum. Haftaya da bayram. Elinizi öpebilir miyim acaba?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Nasılsın, iyi misin? Bir şey sorabilir miyim? Ben uzaktan gördüm de senin babamı çok benzettim. Haftaya da bayram. Para falan da istemiyorum. Elini öpebilir miyim acaba? Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir şey sorabilir miyim?
Aleykümselam.
Ben seni uzaktan gördüm de anneme çok benzettim. Para falan da istemiyorum. Haftaya da bayram. Elini öpebilir miyim acaba?
Annene mi benzettin?
Hı hı.
Tabii ki öpebilirsin. Ne demek? Ay yavrum.
Teşekkür ederim teyze.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Bir şey değil. Selamünaleyküm amca.
Akşam.
Bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Ben seni uzaktan gördüm de annem babam da öldü. Babama çok benzettim. Para falan da istemiyorum. Haftaya bayram. Elini öpebilir miyim acaba?
Öp bakalım hadi. Sağ ol.
Teşekkür ederim amca.
Sağ ol. Sağ ol canım. Sağ ol.
Selamünaleyküm amca.
Sor.
Bir şey sorabilir miyim acaba?
Sor oğlum.
Ben sizi uzaktan gördüm de babamı çok benzettim. Para falan da istemiyorum. Haftaya bayram. Elinizi öpebilir miyim acaba?
Sağ ol oğlum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Sizler için güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Buradan kanalımıza abone olup yandaki videolara geçebilirsiniz. Değerli düşüncelerinizi de yorum kısmına yazarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.